Evet sayın abilerim, ablalarım. emko B, I, B modeliyle E yetmiş iki arızası nedir, ne değildir? Bunlardan bahsedeceğiz, çözüme ulaştıracağız, maliyet hesabı yapacağız. Her birini bu videoda inşallah sizlere göstermeye çalışacağız. Hızlıca videoya geçelim. Hoş geldiniz. Evet sayın abilerim, ablalarım, vakit kaybetmeyelim, yaklaş. Yaklaş, yaklaş, yaklaş. Şimdi bak, emko B, bunun yoğuşmalı modeli de var. Hermatik modeli de var. Onu özellikle belirtmiş olayım. Şu anki gün gördüğünüz cihazsa hermatik. Peşin peşin söyleyeyim. Bak şimdi ekranda E yetmiş iki yazıyor. Gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. Resetliyorum. C F arızasına düşüyor. Yani bir türlü cihaz resete geçip ateşleme işlemine geçemiyor. Şimdi bu E yetmiş iki nedir ne değildir buna geçmeden önce cihazı bir parçalayalım. Kaldığımız yerden devam edeceğiz. Cihazımızı parçaladık. İşin aslı şu. Bak normalde yaklaş. Reset attığın zaman en azından arızaya düşmeden önce bizlere abi fan çalışıyor mu, işte proseste ateşleme mi falan bunları gösterir ve biz de kombi ustası olarak bunların yönelimine doğru arızayı tespit ederiz. Fakat maalesef ki bu arıza tamamen kronik bir arızadır. Yani evinde Emko B'si olan varsa ve bu videoyu iyi kötü bulduysa maalesef sen de buna geldin. Özellikle açıklanamayan, açıklanamayan açıklaması yok. Gerçekten yok. Yani emko bir işte E yetmiş iki şudur budur özellikle bir açıklaması yok. Zaten bu videonun bir benzerini de yıllar önce yapmıştık. Onu da buradaki kartlardan bir yerlerde e, ulaşmak isteyenler, farklı bir anlatım isteyenler oradan da ulaşabilir. Onu özellikle söyleyeyim. Şimdi peki diyeceksin, kutuyu açtık. E yetmiş ikiden de çıkartamıyoruz. Nedir? Abi bu tamamen kronik olarak anakart arızasıdır. Neye bağlayabiliriz? Yani bu niye olmuştur? Ziyadesi şu. Düşük ihtimal. Yani özellikle diyemem ama düşük ihtimal daireye gelen voltaj değişiminden olur. Da, e, kombi kullanırken bir on gün kapalı tatile gittin geldin. Bundan olabilir. Yani genel anlamıyla ufacık nedenlerden dolayı bu arızayı verir. Ama bu gerçekten kronik bir durumdur. Kiracı olan abiler varsa özellikle belirteyim, seninle alakalı bir şey değil. Ev sahibi karşılaması lazım. Yani Allah yani şey ki, nasıl derler ona? Allah katında aslında seni bağlayan bir şey değil. Kesinlikle ev sahibinin karşılaması lazım. Ama sizin aranızdaki o ticaret farklı bir durum. Yaklaş. Şimdi bak cihaz gerçi pırıl pırıl duruyor. Bu cihaz önceden müdahale yapılmış. Bir pompa değişmiş. Başka herhangi bir müdahale gözükmüyor. Ayrıca bu kapakta sanki manuel oturtulmuş gibi duruyor. Şimdi anakartını çıkartalım. Beraber göz ile bir inceleyeceğiz. Ondan sonra tamir ettirip şipşak sorunu çözeceğiz.
Şimdi anakartı söktük. Biraz da meşakkatli yapmışlar. Yaklaş. Bak şimdi göz olarak söylüyorum sadece. Şu kısımda bir kararma var. Onu gördüm. Onu hani sadece aktarabilirim. Hatta buna yakınlaştır. Bak şurada bir kararma var. Bundan mı bilmiyorum. Arka tarafa bakacağız. Arka tarafta herhangi bir yerde bir atma, kırılma vesaire bir şey göremiyorum. Siz ekran başından görenler olursa yorumlara düşersiniz. Şimdi biz bunu hızlıca bir götürelim. Testini mestini yaptıralım. Sağlamlığını sağlayalım. Getireceğim. Hatta şöyle sizin de vaktinizi almayın. Getirir getirmez takayım, taktıktan sonra görüşelim. Evet sayın abilerim ablalarım, kartı yaptırdık geldik. Hiç vaktinizi almıyorum. Hemen takayım, hemen geliyorum. Anakartı taktık. Beraber bir şalter açalım. İnanın ben de açmadım. Hani öncesini denemişliğim de yok. Yalan olmasın. Bismillah dedim, açtım. Şimdi tekrar E yetmiş iki verebilir. Resetten düşürünce geçecek. C F dedi. Şöyle yapalım petek modunu. Bak fan devreye girdi. Petek modunda ve şu an aktif şekilde ateşlemeye başladı. Ekran gözüküyor mu? Şimdi bak videonun başında söylediğim gibi özellikle abi işte şu şundan olmuştur, aman bundan olmuştur gibi bir şey yok. Biraz bu kronik sayılır. Evet, şimdi oradan izleyenler diyecek ki işte ne bunun markası emko, emko salak mı? O kadar mühendisi var, kronik bir şey bırakır mı? Biz bu işin içinde olduğumuz için hani sadece kronik diye tabir edip geçiyoruz. Sürekli verdiği arızalardandır. Onu da özellikle altını belirteyim. sekizinci ayın sonlarındayız. iki bin yirmi beşteyiz. Bu arızanın maliyeti aşağı yukarı bugünkü kurla üç bin beş yüz ile dört bin beş yüz lira arasında değişir. Tabii ki bulunduğunuz semt, il, ilçe bu fiyata e, etki eden etkenlerdendir. Onun da altını çizeyim. Videoyu da hızlıca kapatalım. Çenem düşük biliyorsunuz. Maalesef düşük. Öyle kurban oldum Allah, öyle bir çene vermiş bana yani. Açıklama kısmına zaten bütün ekranda numaram vardı. Açıklama kısmına ve direkt ekrana iletişime dair her bir şeyi bıraktım. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Derdinize, tasanıza Allah izin verirse çözüm bulabiliriz. Hizmet bölgelerimiz Esenyurt, Beylikdüzü, Büyükçekmece, Avcılar ve Bahçeşehir. beş büyük bölgeye sürekli hizmet veriyoruz. Ellerinizden öperim. Allah'a emanet.